Kıymetli takipçilerim, bugün sizler için patatesli sulu köfte yaptım. Nasıl mı yaptım? Önce izleyelim, sonra test edelim. Patatesli sulu köfte için malzemeler: orta yağlı dört yüz gram dana eti, iki adet patates, bir adet bir baş soğan, bir diş sarımsak, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı ince kısırlık bulgur, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı yeni bahar, bir çay kaşığı kırmızı pul biber. Öncelikle soğanımızı ve sarımsağımızı rendeleyelim, suyunu sıkalım. Etimize katıp iyice yoğurmaya başlayalım. Daha sonra bulguru, ince bulguru ilave edelim. İyice yoğuralım. Sonra küçük yuvarlak köfteler yapıp e, sulu köfteye hazırlığımızı tamamlayalım. Evet, soğanı, sarımsağı rendeledim. Suyunu sıktım. Kıymamın üzerine döktüm. Bulgurumu, baharatlarımı döktüm. Şimdi iyice yoğuracağım. Sonra köfteler haline getireceğim. Tereyağımı eritiyorum. Salçamı koydum. Salçayı iyice kavurmamız lazım. Bir cincik şeker attım. Evet, iyice kavurdum. Şimdi küp küp doğradığım patatesleri atıyorum içine. Evet, şimdi suyunu koyacağım.
Biraz daha. Evet. Su kaynara çıkınca köfteleri içine atacağım. Evet. Köftelerimizi yuvarladık. Un, iki kaşık un serptim tepsiye. Hepsinin üzerine de unladım böyle. Şimdi suyumuz kaynadı. Şimdi suyu, e, köftelerimizi suyuna dökeceğim. Pişmeye başlayacak. Evet, köfteleri döktüm. Şimdi fazla şey yapmadan şöyle bir karıştıracağım. Köfteler dağılmasın diye. Köftelerim biraz iri iri oldu ama yani ben öyle seviyorum böyle. Küçük küçük sevmiyorum fazla. Şimdi bir kaynasın, sonra servise geçeceğim. Nasıl buldunuz? Çok kolay değil mi? Evet, gerçekten çok kolay, çok lezzetli, çok pratik, hemen olabilen bir yemek. Ben küçüklüğümden, çocukluğumdan beri bu yemeği çok severim. Rahmetli annem nurlar içinde yatsın. Bunun, onun için sulu köfte hazır yemekti. Önceden böyle köfteleri hazırlardı. Onun köfteleri böyle misket misket, minik minik, çok süper. Hiçbir tanesi, yani tartıya koy, hepsi aynı tartı gelir. Eliyle öyle ayarlardı. Dolapta saklardı. Bir misafiri geldiğinde hemen oradan çıkarır, anında hazır. Çok pratik bir yemek. Benim bugün canım istedi. Dedim yapayım. Şimdi müsaadenizle bir test edeyim. Ben şimdi çatal da getirdim, kaşık da getirdim ama önce bir çatalla köftesinden alayım. Hmm. Harika.
Yoksa çok, çok geniş oynayacağım ya.
Nefis. Şimdi bunun yanına bir de pirinç pilavı. Harika bir yemek.
O Serman'a bak ya.
Bugünkü çekimim bu kadar. Kıymetli takipçilerim, bir sonraki çekimde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.